Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önceki videom olmadı. O yüzden bir kere daha çekiyorum. Brawl Stars'a bir kere daha girelim. Hadi bakalım. Heh. Kupamızı iyi. Açtık ve pul olmak üzereyiz. Şu an bir 45 kupa falan kaldı. Çok güzel. Devam edelim. Bu arada yüzümü göstermek istemiyorum. Yüzümü göstermek istemiyorum. O yüzden devam edelim. Hadi bakalım. En son burada kalmıştık değil mi? Bunu oynayalım. Savaş topu oynarız bir de. Birkaç maç daha. Evet. Oynarız. Bir canım da olsun, hemen çıkmayayım. Evet. Hayır. Onu görmem lazım öldük ya. Aldım. Heh. Aldım. Orada. Her YouTuber gibi olay beni hiç ilgilendirmeyecek. Ama belki öyle bir şey düşünebiliriz. Ama yapmayacağım diye düşünüyorum. O yüzden de herhalde bu 10 bin, 15 bin ya da 19 bin abone olacak falan. Güzel bir videolar bekliyoruz. Çıkana kadar neyse. O videolar bizi bekliyor. Herkes öyle yaptı. Biz de öyle yapalım. Ve şu an o büyük kutuyu açacağım ve inşallah içinden karakter çıkacak tabi. İnşallah. İnşallah. Şöyle şöyle şöyle. Hayır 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 hayır. Lan sakın onu düşünme. Hop. Adam yapamadı ya. Neyse. Hop. Aşağıdaki bildirimler neyse. Devam edelim. Evet, bayağı bir şey geldi. 250 203 kupa falan kaldı. Şu an Colette'ini alacağız inşallah. Evet, şu an devam edelim. Şöyle bir evet. Tamam.
Niye biz iki tane oynadık ya? Düşündüm gitmedi. Neyse. Olsun. Olsun. Ben El Primo of ya. El Primo ile savaşılmaz. Tamam. Ben de 1 milyon olacağım. Ve inşallah. Neyse. Sakın ölme. Ya, öldü ya. Aa, neyse. Ana, nasıl öldürdün ya? Tamam, tamam, güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Aa, öldürdü. Öldürdü ya. Nasıl şans? Ah, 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 of. Hepsini öldüreceğiz. Ama inşallah öldürebiliriz. Tabii. Ama o da tabii. Neyse hadi gelin buraya kanka. Kanka gelin buraya size. Çok güzel yiyeceğim. Çünkü akşam yemeğim çok güzel gidiyor. Gel. Espriler. Evet, hayır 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 hayır, sakın sakın. Sakın öyle bir şey olmayacak. Geri gel. Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim. Öldük ya. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim dedim. 50 kere tekrar ettim, öldüm. Neyse. Devam edelim. Aa, yerini buldular. Olamaz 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 olamaz. Güzel. Niye yerinden çıkıyorsun ki? Orada kalmak daha mantıklıydı. Niye orada kalmıyor? Neyse. Evet. Biraz fazla sürecek video. O yüzden biraz kaç jeton kazansaydık ha? 10 jeton oldu. Neyse. Şimdi iki turda tek hesaplaşma oynayalım. Şarjım olsun neyse. Buna bir çare buluruz. Yani belki değil kadar. O yüzden başlayalım. Clash Royale videoları da gelecek. Onu da başta söylemek isterim. Hayır hayır hayır, hayır. Sakın sakın öyle bir şey yapmayın geçirme. Tamam, geçirmiyorsun, aferin. Sen de o kadar şey yapalım mı? Aynen. Şunu biraz daha. Orada size başka bir şeyler. Neyse hadi oradan da şuradan böyle ha, tamam. Buradan en az bir maç falan oynayabilirim inşallah. Bir maç da yeter de Barley'i nasıl öldüreceğiz? Zaten kolay ki. Niye öldürdün? Öldürüyordu aslında. Canım çok az. Gel bakalım, gel bak, gel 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 buraya. Gel buraya. Gel buraya, sakın öyle bir şey. Bak.
Hop. Abi gelsene şuraya. Bak nereye kaçtın? Heh. Lan sakın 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 öyle bir şey yap. Hayır. Bak. Ama olsun, artı 8 aldık. Bir yerde savaş topu oynayalım, sonra videomuzu bitirebiliriz. Şöyle yapalım. Şöyle hop. Aynen. Güzel. Brawl Talk videoları da gelecek. Biliyorsunuz 3. sezona geldi. Çok öyle kaldı diye düşünüyorum ve ben de artık YouTuber. Neyse. Hop hop hop. Hayır hayır, sakın sakın, öldüren ölmüştür. Ha. Güzel. Aldık bu maçı. Güzel. Aynen. Arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. İyi günler. Bye.